Bir nevi zorla kahramanları birbirlerine karşı savaştırıyorlar.
Fly!
Köpeğin kediyi, kedinin kuşu yemesi gibi birbirlerini yok ediyorlar.
Guardians of the Galaxy. No, no, wait! I'm not an alien, I'm not come off!
Maskeyi fazla takmışsın.
I am Groot!
Hayır, Groot olmaz. Groot'a zarar vermeyin. Abi. Aa, burada Loki göndermesi yapmışlar. Çok güzel.
What the?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Ultimate Süper Kahraman Savaş animasyonunu izliyoruz. Şimdi söylemek istediğim bir şey var. Ben kahramanları tanıyorum tabii ki. Yani Marvel tarafında olanları daha fazla biliyorum ama DC dünyasında olanları çok fazla bilmiyorum işte. Batman, Flash falan öyle şeyler var galiba. Bu animasyonu ilk defa arkadaşımın söylediği için görüyorum. Bu arada şükürler olsun Türkçe altyazısı varmış. O kadar mutlu oldum ki. 6 yıl önce yayınlanmış, 56 milyon izlenmiş. Ben herhalde o sırada mağaralarda yaşıyordum, emin değilim. Bugün sizlerle birlikte bunu izleyeceğiz. Şu önerdiğiniz şeylere bir bakayım da artık size de ayıp oldu. Haklısınız ama bilerek yapmadım. Video gelmiyorsa ya işim vardır ya da çekememişimdir, vaktim olmamıştır. O zaman şimdi videoya başlayalım.
Arise, warrior. The battle is about to begin.
Ne oluyor?
What battle? Where am I? Hey, where'd you get that?
Bu ne lan?
Put on your uniform and enter the arena.
Hey, I'm not putting anything on until you tell me where I am. Ow! Okay, I'm putting it on, but only because I want to.
<laughs>
What the heck is this place?
Bu ne lan? Duvarlarda yazılar var. Örümcek adamı nereye getirdiniz?
Oh my god.
Bu bir arenaya benziyor. Bu ne, gezegen mi burası?
Something very familiar about this.
Merhaba. Adını bilmediğim kişiler.
Must be a new version of the Matrix.
Aa, ama çok, çok, çok hızlı, ben bu kadar hızlı yapamam ki. Çok fazla tanıdık kişi var.
Ah, it's just bloody disrespectful.
Süper kahramanları savaşmaları için bir arenaya mı getirdiler yoksa?
Hey, where are we? What system is this?
You are all here for one purpose: to decide once and for all which of you is the ultimate hero. The battle begins now.
Ama hayır. Buna hiç gerek yok.
Rorschach's journal appear to have been abducted by alien species to battle fellow costumed heroes on their home world.
Hepsi çok iyi.
I refuse to fight for the entertainment of an alien species.
Sen kimsin mesela?
Would not be the first time.
If you refuse to fight, you agree to die.
Oh! I'm sorry, Jim.
Bu çok ani oldu.
Does anyone else agree to die?
I don't want to die. I want to live.
<laughs> Bir nevi zorla kahramanları birbirlerine karşı savaştırıyorlar. Animasyon tarzını yakından çok sevmesem de uzaktan gayet güzel.
This isn't Sparta!
<laughs>
Expecto!
The unexpected.
Abi sadece süper kahramanlar da değil, Harry Potter falan da var.
I've got you in my sight.
I could half see that.
<laughs> Burada komik bir şaka yapmışlar.
My name is Inigo Montoya. I'm Captain Jack Sparrow.
The name's James Bond.
Oha, Kaptan Jack Sparrow.
The name's Jason Bourne. At least I think it is.
Abi çok fazla kişi var.
I'm Federal Agent Jack Bauer. These initials aren't big enough for the three of us.
Oo.
Impossible.
Yeah, I hear that a lot.
<laughs> Evet, hiçbir şey
Draw.
You draw.
imkansız değildi.
Well, it's not my best work.
Aa, burada isimlerini unuttum karakterler.
Adamantium cuts vibranium. Damn it! I failed fictional chemistry.
<laughs> Abi kahramanları savaşlarını bir de komediyle birleştirmeleri yok mu? Batman ne yaptın?
Stay. Just my luck.
Pençelerim var, oradan çıkabilirsin.
The wrong planet at the wrong time.
Oo, çok güzel. Abi bu nasıl bir animasyon?
Quicksilver. You idiot. Ugh, you're so lucky you don't have a brother. Tell me about it. I'm an orphan and a widow. Christmas at my place.
<laughs> Oo, Hulk.
Flame on! Flame off.
Abi bu karakterler kim ya?
Die, White Walker.
Yorum yapamıyorum ki, hiçbirini
Oh!
Die, Snow.
bilmiyorum.
Die, tribute.
Oh!
Die, orc.
Die, Sky People!
Bu ne böyle köpeğin kediyi, kedinin kuşu yemesi gibi birbirlerini
So, we're the real Guardians of the Galaxy.
No, no, wait!
yok ediyorlar.
I'm not an alien, I'm human! Yeah, why won't this helmet come off?
Maskeyi fazla takmışsın.
I am Groot!
Hayır, Groot olmaz. Groot'a zarar vermeyin. O çok tatlı bir canlı ananı satayım.
Yes! I finally killed Bill.
Ah, so satisfying.
He has a particularly good set of skills.
Ama burada da sanırım adını unuttuğum bir karateci var.
Want to trade shields?
<laughs> Abi. Aa, burada Loki göndermesi yapmışlar. Çok güzel.
What the hell? Hey man, you're the one who put a target on it.
O hedef değildi aslında ama sen bilirsin. Burada bazı kişiler ekip olmuşlar ama bu haksızlık.
This belongs in a museum. That's why I shoot first.
Bu tek kişilik bir şey, adı neydi?
Time to die, replicant. How dare you, sir?
Arena. Kimse iki kişi kalamaz.
Get off my playing field.
Büyük ihtimalle çok fazla göndermeyi kaçırıyorum ama.
You're all under arrest. Hasta la vista, babies.
Get away from me if you want to live!
<laughs> Abi bu sadece savaşmak için savaş gibi bir şey yani.
Dracarys!
Come on.
T-800, Mark 46.
Hayır. Demir adama sakın zarar vermeyin.
Oh, I hope this can be out.
Hayır, zaten öldü. Niye öldürüyorsun bir daha?
See you later, Terminator.
Aa, bu bir domino taşının ardından bir daha domino taşının düşmesi gibi ya.
Your master cannot help you now.
Bu çok güçlü bir karakterdi. Adı Wanda mıydı? Oha.
I'm finally living up to my name.
Ghost Rider. <laughs> Abi.
I'm coming, Scarlet. Just give me 12 days to get there.
I hate bugs.
Puny human. Autobots, roll out.
Abi bu ne? Yeter artık. Kimse birbirinin üstüne basma. Oha, bu kim?
Thank God he remembered to wear his underpants. I hate doctors.
Life is a highly overrated phenomenon.
Hayır ama bu çok... O kazanmadı değil mi? Abi ama bu çok fazla.
He's popped nearly everyone.
Dr. Manhattan, if you truly believe life is meaningless, there's only one way to prove it to yourself and everyone else.
Your logic is sound, Professor.
Sen de en son ölmüştün. En son kendini mi öldürdü? Gerçekten. <laughs> Profesörü de öldürdü.
So, it's down to us then.
Örümcek Adam'ın sona kaldığını görmek ne kadar güzel. Daha geçen de filmini izlemiştim.
Thanks, Dr. Jones.
You know that bats eat spiders.
Öyle bir şey yok.
I saw you as more of a fruit bat.
Kendi ağına mı yakalandın gerçekten? Siz de o zaman büyük olmanın saygısını gösterin kardeşim ya. Deadpool burada ölümsüz olanlardan.
Taking all the best artifacts.
Yeah, but I didn't get to keep any of them.
Funny, the last person to whip me also wore leather.
Batman mi kazanacak, ciddi misin?
Why did it have to be bats?
İnsan hani hiçbir gücü bile yok, onu demek istiyorum.
Everything I own is bat-shaped. Get with it.
What's the point? They all have body armor, healing abilities, or superpowers. What do we have? Bullets and bullwhips.
Would you like to go tomb raiding with me sometime?
Onlar da güzel.
The next tomb I raid will be yours, Jones.
<laughs> Oha! Aa, gözleri kör oldu.
Stop. You will remove your clothing and weapons.
Honey, do I look weak-minded to you?
Done and done. What else has to happen?
Ooh, you will put your clothes back on immediately.
Oh. Dikkatinin dağılması hiç hoş olmadı. Bu arada iyi oldu. Unuttuğum kahramanlarımı görmüş oldum.
Fascinating technology. Does it come in black?
No, but it comes in green.
Oo.
Oh.
Çok fazla şaka yaptım Batman.
Quite emasculating. Huh?
Ah!
Yeah! No!
<laughs> Deadpool ölümsüz demiştim.
I've been Revenge of the Sith!
Now prepare to be sleepy hollowed.
Hayır.
That actually worked?
Deadpool, you are the ultimate hero.
I'd like to celebrate by performing a dance move I just invented. It's called the torso.
<laughs> Abi.
Beam me up real slow, Scotty.
Bütün bu karmaşa ve vücudunun o vücudu yeniden mi iyileşiyor?
So while my limbs are regenerating, how about we pass the time by you explaining to me what the hell was this all about?
In time, all will be revealed.
Deadpool'un gücü bu mu? Bu arada Deadpool filmini hiç izlemedim.
Before then, something else is needed. For as I'm sure you know, a hero is only as good as the villain.
Daha ne gerekiyor?
Que pasa?
Arise, warrior. The battle is about to begin.
Ne oluyor lan? Bu sefer kimi çağırıyorsun?
Who's your daddy?
Aa, adını unuttum.
Junior!
Adını unuttum.
If you can hear me, I'm trapped in an antechamber with four strange morons.
Dark Lord muydu o?
Oh, I'm not strange. I'm his mentor, the Ancient One.
Video bitti mi bu arada?
I've been trying to extricate us from this room using spells from the Dark Dimension.
Aa.
No luck just yet.
Bu sondaki burayla alakalı değil galiba.
I think I'll switch to the Milky Haze on that dimension.
Arkadaşlar sanırım animasyonu bitirdik. Bu son kısım sanırım diğer animasyonları gösteriyor. <laughs> Ben yorum yapmaya vakit bulamadım ki. Kaos içinde kaos dönüyordu. Biri birine vuruyor, sonra diğeri ona vuruyor, biri eziyor falan. Baya baya güzeldi. Tanıdığım karakterler vardı, tanımadığım karakterler vardı. Yakından gösterilen hiçbir sahneyi beğenmedim bu arada. Burada mesela Peter Parker bence çok çirkin. Dur. Superman, Wonder Woman, Aquaman, bildiklerime bir bakayım. Flash'ı gördüm. Tamam, Demir Adam bu şey kadın dövüş ustası diyeceğim çünkü adını hatırlamıyorum. Thor, Kaptan Amerika. Burada en iyi Demir Adam'ı çizmişler ya. Mesela şu an Kaptan Amerika'ya bakıyorum da çok çirkin çizmişler. Deadpool, burada Wolverine, o soldaki kadın kim bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bunu da tanımıyorum. Sanırım bu kadar değil mi?
Hey, where are we? What system is this?
Bu da Star Wars'tan bir karakter. Bunu görmüştüm ama tam şey değilim.
All here the one, the ultimate
Evet konuş.
2,000 years later.
Bilmiyorum burada yazıyor mu ama. Aa bak yazıyor. Oha kaç tane kişi var? Çüş. Vay be. <laughs> Arkadaşlar 50'nin içinde 3 tane bildim. <laughs> Neyse. Altyazıların olması çok güzel oldu. Teşekkür ederim önerdiğin için. Fazla yorum yapma imkanım olmadı dediğim gibi ama animasyon gerçekten çok hızlıydı. Bir olaydan diğerine atlıyor. Hani bunu sadece izleyip kahkaha atabilirsin. Ben ilk başta Batman'in kazanacağını düşünüyordum ama sonradan çok kara şakalar yaptı. Ve bu da onun ölümü oldu tabii. Deadpool'un ölümsüz olduğunu söylemişim. Eğer Deadpool'un kafatasını kesmezseniz ki onun bile işe yarar mı? Kafası yeniden çıkabilir ama Emin değilim, Deadpool'un olayını çok bilmiyorum. Onu da bir ara izlemek lazım aslında ama. İzlenecek filmler arasında yazayım ben, bir ara kendimce izlerim onu. Örümcek Adam sona kadar dayandı. Onu çok seviyorum zaten. Wanda çok güçlü bir karakter. Onun en son filmini gördüğümde yaptıkları beni benden almıştı. Doctor Strange'in filminde görmüştük onu en son. O da bayağı güçlü bir karakter. Scarlet Witch olarak gelmişti. Ya tanıdığım karakterlerle ilgili bu kadar yorum yapabiliyorum. Tanımadıklarım da zaten öldüler. Gayet güzel bir animasyon olmuş. Beğendim. Hoşuma gitti. Sadece bazı yerlerdeki çizimlerini çok fazla sevmedim. Özellikle yakın çizimlerini. Ama videoda sanırım çok fazla gönderme ve şakayı kaçırmış olabilirim. Onu da kusura bakmayın. Dediğim gibi çok fazla yorum yapamadım. Herhalde bunu dördüncü kez söylüyorum ama emin değilim. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.